Selamünaleyküm arkadaşlar. beşinci sınıf Kur'an-ı Kerim dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Oynatma listelerimizde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sınıf Arapça ders kitabı cevapları, çözümlemeleri, tercümeleri, konu anlatımları ile birlikte var arkadaşlar. Ayrıyeten yazılı hazırlık videolarımız var. Kur'an-ı Kerim, din kültürü ve ahlak bilgisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı ve daha fazlası için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Memnun kaldıysanız arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Öyleyse Bismillah deyip başlayalım mı? Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki kutucuklara Kur'an-ı Kerim alfabesindeki peltek harfleri yazınız. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar üç tane peltek harf var. Bunlardan birisi S harfimiz. S. Bakın şu şekilde yazıyorum. S, S. Dilimizi dişlerimizin arasına koyup söylüyoruz. Bir de zel harfi. Daldan sonra gelen zel. Sonra Z harfimiz. Peltek harf. Bu üçü peltek harf arkadaşlar. Harekenin tarifini yazınız. Buradan ben klavyemi alıp öyle yazayım. Harflerin üzerine konulan ve harfleri okutmaya yarayan şekillere hareke denir. Nedir bunlar? Üstün, esre, ötre, cezim, şedde, tenvin. Hemen kısaca şurada şöyle gösterelim. Üstün harf kalın ise A sesiyle, ince ise E sesiyle okutuyor. Üstün. Esre harf kalın ise I, ince ise İ sesiyle okutuyor. Şunu bir daha şuraya yazalım. Harfin altına konuluyor. Sonra geldik ötre, harf kalın ise U, ince ise Ü sesiyle okutuyor. Geldik cezim. Cezim arkadaşlar harfin üzerine konulan şu şekil. Harfimiz kalın ise, pardon, harfimizi sakin okutuyor. Eb, ib, üb gibi et, it, üt yani sakin okutuyor. Şedde ise iki kez okutuyor. Tenvin ise üstün tenvin an, en, harf kalın ise an, ince ise en. Esre tenvin ın, in sesiyle, harf kalın ise ın, ince ise in sesiyle. Ötre tenvine geldik. O da harfimizin üzerine konulan bu şekil. Şurayı da açalım.
Yazımız gözüksün. Devam edelim. Aşağıda yazılı olan hareke çeşitlerinin kalın ince harfleri nasıl okuttuklarını açıklayınız ve harfleri harekeleyiniz. Üstün Ra hem kalın hem ince bir harf olduğu için arkadaşlar üstünde ve ötürede kalın okunur, esrede ince okunur. Hükmü ra denilen tecvid kuralları var. Ra olarak okunur bu. Kalındır. Yazalım kalın. Kef harfimiz ince bir harftir. İnce okunur. Esre olarak şöyle ki, ki diye okunur. İnce. Test olarak bir tane sınav hazırlamıştım arkadaşlar. Ben ayrıyeten bir de böyle klasik bir sınav olsun istedim. T harfi kalın bir harftir. Ötreyi koyduğumuzda tu kalın. Bu şekilde olacak. Aşağıdaki kutucuklara Kur'an-ı Kerim alfabesinde kalın harfleri yazınız. Kur'an-ı Kerim'de on tane kalın harf var. Ayın H harfi yarım kalınlardan, R harfi duruma göre hem kalın hem ince. Burada yedi tane boşluk verdiği için biz tam kalın olanları yazacağız. Şayet sınavınızda on tane boşluk olsa bunları da yazabilirsiniz. Evet, bunlar nedir? Elif, B, T, S, Cim, H, H harfimiz kalın bir harftir. Dal, Zel, R, Z, Sin, Şın, Sat, Sat harfimiz kalın bir harftir. Dat harfimiz kalın bir harftir. Hatta şunları tekrar şöyle yazalım. Evet, Sat, Dat. T harfimiz yine kalın bir harftir. T. Z harfimiz kalın bir harftir. Z ve peltek bir harftir. T, Z, Ayn, Gayn harfimiz kalın bir harftir. F, Gaf. Gaf harfimiz de kalın bir harftir arkadaşlar. Bu yedi tanesi bu şekilde olacak. Aşağıdaki Kur'an-ı Kerim harflerini Türkçe okunuşlarına göre harekeleyiniz. Y harfi, şey pardon, Y, Y harfinin altına esreyi koyduk. Y. Ş. Aslında Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bu Y harfi demek sesli harf olmadığı için esre bunu İ sesiyle okutuyor. Bu da Ş harfi. Bu şekilde Ş, yani yanına üstünü koyduğumuzda Ş diye okunuyor. Bu şekilde Ş. Sesli harfmiş gibi düşünün harekeleri burada. S, peltek S, G, Du, şunu Fi, Hu, Ga, Dü, Ta. Bu şekilde. Kur'an-ı Kerim öğrenme ve okumanın önemini kısaca yazınız demiş. Şurayı ben sileyim. Buraya yazımızı yazalım. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Peygamberimiz sizin en hayırlınız hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyurmuştur. Bu yüzden bu yüzden Kur'an'ı öğrenmeli ve öğretmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeli ve öğretmeliyiz. Kısaca cevabımız bu şekilde yapabiliriz. Türkçe okunuşları verilen Kur'an-ı Kerim harflerini yazınız. Kalemimizi yine alalım. Sin harfimiz bu şekilde. Vav harfimiz, Nun harfimiz, Lam harfimiz, Ayın harfimiz. Bu çok güzel olmadı. Şöyle yapalım, bir daha yazalım. Ayın harfimiz, H harfimiz H, B altında bir nokta var. Elif harfimiz, Kef harfimiz ve Zel harfimiz. Evet, burada istediği harfler bunlar. Unutmamamız gereken dipnot, şurada şunu hatırlatalım tekrar. Üstün harfin üzerine konulan esre, altına konulan ötre. Örnekte birer tane verelim. B, B, B. Cezim örnek verelim. Şu da cezimdi. Cezim. Eb sakin okutuyordu. Eb, eb, ib. Şedde ise harfimizin üzerine konulan şu şekilde ebbe. İki kez okutuyor. Bir sakin. Yani bunun açılımı bir cezim bir hareke gibi. Ebbe. Tenvin Şuradan örnek verelim. Kitaben tenvin ise mesela bakın kita, kita, kitaben, kitaben, kitabin, kitabin ve kitabın. Hepsinden birer örnek vermiş olalım. Kitabın, kitabın. Bu şekilde arkadaşlar bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Videolarımızdan memnun kaldıysanız arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz. Daha fazlası için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha başka videolarımızda inşallah vaktimiz el verdiğince gelecek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.